Aztek Teknoloji iki bin yirmi üç yılında yükseliş trendine başlamış ee, ve bu yıl zirvesine ulaşarak yüzde bin gibi yükseliş yapmış ve ardından hisse düzeltmeye girmiş. Günlük grafikte yön aşağı, haftalık desteğini kırmış ve yön aşağı ve hisse altmış beşe düşebilir. Ve bu yıl içinde altmış beş yüz on beş arası gel git yaparak yaklaşık iki yıl gibi bu seviyelerde yatay seyredebilir arkadaşlar. Yaprak Süt iki bin yirmi üç yılında yükseliş trendine başlamış ve bu yıl içinde yükselişine devam ederek yüzde bin yükselmiş. Zirvesine çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Bu yıl zirvesine ulaştıktan sonra bir önceki yorumladığımız Aztek Teknoloji gibi sert bir düzeltmeye girecektir. Lokman Hekim Sağlık yükseliş trendine iki bin yirmi üç yılında başlamış ve bu yıl, bu yılda yükselişe devam ediyor. Ve yıl içinde zirvesine ulaşacaktır. Henüz zirvesine yakın değil. Tahminim yüzde yüzlük bir yükseliş daha yapabilir. Atakey Patates on ay önce halka arz olan birisi. E, halka arz olduktan sonra sert yükselmiş ve sert düşmüş ve halka arz fiyatına geri gelmiş diyebiliriz. kırk beş yetmiş arası gel git yaparak bir yıl veya daha fazla bu seviyelerde yatay seyredebilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.